Şimdi bu dersten itibaren Visual Studio ile veri tabanı işlemlerine başlayacağız. Önce örnek bir projeyi MySQL Workbench'te hazırlayalım. Veri tabanımız hazır olsun. Daha sonra şöyle iki tablo oluşturup bu tablolara işte e, C R U D işlemleri, yani ekleme, silme, güncelleme, seçme gibi işlemleri yapalım. Öncelikle şu iki tabloyu ve veri tabanımızı oluşturalım. Beraber yapıyoruz. Create Database Automotive diyelim.
Aşağıda
Veri tabanımızın adı. Charset
Ben büyütebilir misin onu?
büyütelim. U T F sekiz M B dört Collate U T F sekiz şuradan yazabiliriz. M B dört General C.
Ya büyütürsün.
Daha da mı büyüteyim? Anlamadım dediniz.
Size demedim hocam.
Görüyorsunuz herhalde. Daha sonra use automotive diyoruz. Otomotivi kullan. Sonra create tablolarımızı oluşturacağız.
Tablonun ismi ne hocam en baştaki?
Önce ilişkisiz olan tablodan başlıyorduk. Yani markalardan.
Aynen.
I D ve marka. Şöyle ne diyelim? Markalar. I D, integer, primary key. Ya bir de auto increment var, değil mi?
Şeyde
Daha sonra marka adı. Bu da varchar yüz olsun, not null olsun. Sonra diğer e, tablomuza geçelim. Create table e, auto otomobil diyelim. Yine I D, integer, auto increment ve primary key.
Şu alanlarımız var. Şöyle. Model varchar iki yüz elli diyelim. Not null. Bu marka yabancı anahtar olacakmış. Yabancı anahtar olması için ne yapıyorduk?
Foreign key.
Foreign key ama foreign key neyle aynı olmak zorunda? İlişkili olduğu birinci anahtarla değil mi? Bu neyle ilişkili? Markalardaki I D ile ilişkili. Bu int, o zaman markada ne olacak? Int olacak. Daha sonra yabancı anahtarını belirleyeceğiz. Yabancı anahtarı da şöyle belirliyoruz. Foreign key. Hangi alan yabancı anahtar? Marka. Neyi referans alıyor? References markaların I D'sini referans alıyor. Buradaki yabancı kana, e, yani şuradaki birinci anahtar silindiği zaman buradaki tüm kayıtlarında gitmesini istiyorum veri tutarlılığı için. O yüzden on delete cascade diyorum. Sonra renk var. Rengi de yine
Hocam referansı yanlış yazmışsın.
referen refer evet references. Bravo. Renk varchar'ına da şöyle yüz diyelim. Yine not null. Model yılı da integer, yine not null olsun. Şimdi bir model tekrar edebilir mi? Edemez değil mi? Tekrar etmemesi için ne yapıyorduk? Bir anahtar sözcüğümüz vardı. Unique. Doğru yazdık değil mi? Unique. Emin olamadım. Unique. Unique Q E. Tamam.
Hocam noktalı virgül koy şey. Arkada.
Şurada da noktalı virgül var.
Niye bir şey yazmıyorsun?
Evet. Daha sonra tablomuzu çalıştıralım. Evet. Başarıyla tablolarımız oluştu. Bunu da kaydedelim.
Şimdi hemen Visual Studio'muzu açıyoruz. Yeni bir proje oluşturalım. Windows Form uygulaması. Net Framework seçtik. Otomotiv. Otomotiv D B olsun bu da. Evet, oluşturduk. Şimdi gençler, e, Visual Studio'yu açtıktan sonra MySQL'e bağlanmak istiyorsak ilk bir MySQL Connector var. Onu e, kurmamız lazım. Bu bir eklenti. NuGet eklentisi. Şöyle NuGet NuGet diye mi yazılıyor?
Biz de yapalım mı hocam?
Yok, hayır hayır, bakın sadece. Şöyle bir eklenti şeyi var Microsoft'un. NuGet nokta org. Bir de bu değil mi? NuGet diye. <laughs> Evet. Şimdi burada çeşitli paketler var. Ee, bu bir mağaza gibi, yani eklenti mağazası. Buraya insanlar işte eklenti yapıp satabiliyorlar. Ücretsiz yayınlayabiliyorlar falan. Buraya e, şeyden de erişebiliyorsunuz. Bakın şurada. Araçlar, NuGet paket yöneticisi var bakın. Buradan e, çözüm için NuGet paketlerini yönet diyoruz.
Hocam böldüğümüz için özür dileriz.
Şimdi burada bakın yüklü olan paketler var. Yüklenebilecek olanlara da göz atıyoruz. Yüklü olanlara güncelleme yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Muhakkak bunu kurmamız lazım. Yani bu eklentiyi kurmazsak şey yapamıyoruz. Bakın şimdi çözüm gezginine baktığım zaman bakın şurada başvurularda başvurulardaki paketleri görüyorsunuz şu anda. Hatta şöyle açık kalsın. Tamam. Şimdi buraya ben geliyorum. MySQL Connector. Bakın şu MySQL'in kendisi. Bizde zaten MySQL kurulu. Değil mi? Kurduk zaten. Biz neyi kurmak istiyoruz? Şu MySQL Connector. Nerede? Bu değil sanki ya. MySQL ya birden fazla şey olabilir. Ee, paket.
Sanırım şu ya. Şu, şu paketi kuracağız. MySQL Entity Framework Core.
O mu hocam?
Vallahi buydu herhalde. <laughs> Emin bakarız biraz sonra hata alırsak. Ya şu değil de şu diye hatırlıyorum.
Hocam o MySQL dataydı hocam.
Yok, bu data kendisi, MySQL'in kendisi.
Ondan da oluyor mu?
Biz zaten var bizim. Ee, Entity Framework'ü inşallah geçeriz, yetiştireceğiz. Yani e, orada da e, Entity Framework'ün ne olduğundan bahsedeceğim. Tamam mı? Şimdilik ama Entity Framework olmadan direkt bağlanmaktan bunu şöyle projeme ekliyorum ve yükle diyorum. Şimdi bakın şuradaki paketlere dikkat edin şimdi. E, paket sayısının şey, buradaki başvuru sayısının arttığını göreceğiz. Şuradan OK diyorum. Beraber yapalım. I accept. Bakın paketlerin eklendiğini görüyorum. Bakın MySQL data gördüğünüz gibi. Bunu kurmadan devam edemiyoruz. Bunu kuracağız muhakkak. Her projemizde kuracağız. Şimdi bundan sonra yapacağım şey e, MySQL'e nasıl bağlanabiliyor muyum? Bağlanabilirsem şey yapacağım. E, bir uyarı mesajı. Şöyle boş bir yerde bir çift tıkladım. Şu yukarıya bir kütüphane ekliyorum önce. Using. Kurabildiniz mi paketi?
Kurduk hocam.
Tekrar nasıl kurulacağız bir hatırlayalım. Araçlar, NuGet yöneticisi. Buradan çözüm için NuGet paketlerini yönet. Buradan göz at diyoruz. Buradan MySQL şuydu. Yok.
Oydu oydu hocam oydu.
Bu muydu?
Aynen hocam oydu.
Bunu seçiyoruz. Şunu seçtikten sonra yükle diyoruz. Şunu seçmezseniz bakın. Şunu işaretlemezseniz projenize yükle aktif olmaz. Bizde şu anda zaten yüklü.
Nugget paketi.
Bekliyorum kurmanızı. Evet. Şimdi bağlanacaktım. Şöyle boş bir yere tıkladım, çift tıkladım. Using system nokta data nokta S Q L client diyorum. Şu kütüphaneye ekliyorum. Bu bir başvuru. Zaten burada bakın. Buradaki başvurduğum şeyler burada. Az önceki o kütüphaneye eklemezseniz bu satırı ekleyemeyiz ya. Şimdi burada MySQL Connection ekleyeceğim bir tane bakın. Burada ben o e, az önceki şeyi eklediğim için konnektörü buraya paketler geldi bakın. MySQL Connection. Bir tane yeni bir MySQL Connection. Şu anda ben ne yapmak istiyorum? Bu programdan veri tabanıma bağlanmaya çalışıyorum. Connect yapmaya çalışıyorum. Tamam mı? Bu bir sınıf bakın. Bir class MySQL Connection sınıfı. Şimdi bu MySQL Connection e, sınıfından bir nesne türetelim. İsmine bağlantı diyelim. Eşittir new MySQL Connection. Bağlantımızı oluşturduk. Daha doğrusu bağlantı nesnemizi oluşturduk. Henüz bağlantıyı oluşturamadık. Şimdi şu içerisine bakın. Şu MySQL Connection'ın içerisine ben şeyi yazacağım. Nereye bağlanmak istediğimi, hangi veri tabanına bağlanmak istediğimi. Şimdi burada internetten bulabilirsiniz S Q L Connections diye. S Q L, daha doğrusu şöyle MySQL'i de ekleyelim başına. MySQL Connection String. Burada Connection Strings diye bir site var. Ee, şöyle MySQL Connection String diyelim. Connection strings nokta com burada bütün veri tabanlarının bağlantı cümleleri yer alıyor. Buradan MySQL Connection alıyorum. Bakın şu satırı kopyalıyorum. İlk standart olanı. Buraya yapıştırdım. Yalnız tabii bunu ne yapmam lazım benim? Biraz düzenlemem lazım. Benim server'ımın adı neydi? Server'ım. Şurada bağlanırken neyle bağlanıyorduk biz? Şimdi şurada connect dediğimiz zaman neye bağlanıyoruz biz?
Şöyle kapatalım, tekrar açalım.
Localhost'a bağlı.
Aynen localhost değil mi? Bakın şurada yazıyor bizim adresimiz. Nereye bağlanıyoruz? Localhost'a bağlanıyoruz. User I D'miz ne? Root. Parolamız ne? iki bin yirmi üç değil mi? Bu bilgisayarda olanlar bunlar. O zaman bunları yazalım. Localhost. Veri tabanı az önce oluşturduk veri tabanımızı. Neydi veri tabanımızın adı? Şu iki bin yirmi üç diyelim.
Hocam nereden kopyaladınız bu şeyi?
Okey.
Neydi? Otomotivdi değil mi? Az önce oluşturduk. Otomotiv. Otomo, otomotiv. Username'imiz root. Pardon, bilişim değil, root. Parolamız iki bin yirmi üç. Aslında biz şurada yazdığımız şeyleri, bakın burada yazdığımız şeyleri aynılarını yazarak aslında bağlanmaya çalışıyoruz şu anda. Sonra bağlantı nokta open diyorum. Eğer burada herhangi bir hata yoksa bağlanacaktır. Hata alırsam uyarı ekrana düşecek. Hata mesajını göreceğiz. Şimdi mesela çalıştıralım. Herhangi bir hata mesajı gördük mü? Görmedim. Mesela hata yapalım. Server'ımızın adını yanlış yazalım. Mesela local birkaç tane daha T ekledim. Şimdi bağlanmaya çalışalım. Bakın şu anda deniyor bağlanmayı. Bağlanamadığı için de ne yaptı? Hataya düştü. Şimdi bizim bu veri tabanına bağlanmamız, ben try catch yapısından bahsettik mi daha önce size? Try catch. Bahsetmedik değil mi? Bu try catch'ten bahsedelim o zaman. Şimdi ben try yapısı var bakın. Try şurada kod parçacığı da var. Tab tab yapalım. Bakın try bağlanmayı deniyor. Dene demek. Ben şu anda MySQL'e bağlanmayı deneyeceğim. Herhangi bir sebepten dolayı bağlanamayabilirim. Şu anda internet, diyelim ki internetten bağlanıyoruz. Uzaktaki bir bilgisayara. O anda bağlantıda sorun olabilir. Benim veri tabanımda problem olabilir. Ne bileyim yanlış şey yazmış olabilirim. Try ile deneyecek. Başaramazsa nereye düşecek? Catch bloğuna düşecek. Eğer bağlanmışsa mbox, şöyle bir message box yazdıralım. Bağlantı başarılı. Anlaşıldı mı? Buyurun bir şey yapın. Bu videoyu parça parça yapalım isterseniz. Şu anda çalışıyor değil mi şey? Az önce kayıt var mıydı yok muydu acaba?